Demokratik Bölgeler Partisi Siirt İl Başkanlığı tarafından bir basın açıklaması yapıldı. D B P il binası önünde yapılan açıklama öncesi pankart açan bir kişinin gözaltına alınmak istenmesi nedeniyle İl Başkanı Reşit Teymur'la Siirt Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürü Volkan Şen arasında tartışma yaşandı.
Kitlenin arasında adam
Kitlenin arasından onu oraya alın. Hayır.
Provokasyona gelmiş ellerinde taş.
O oraya ayrı.
Hayır.
Hey,
Kapşonu
Nerede?
ellerinde yüzler kapanmış orada.
Taş, taş varsa biz, biz müdahale ederiz. Biz müdahale ederiz.
Müdahale edin kardeşim o zaman.
Siz müdahale edin.
Sizde muhatap bulamıyoruz kaç gündür.
Basın hayır.
Biz, benim muhatabım Metin Özkan'dır.
Müdahale edin o zaman.
Hayır.
Kim Metin Özkan?
Metin Özkan. İl Emniyet Müdürü.
Benle muhatap olacaksın.
Benim muhatap sen değilsin.
Ben güvenlik şube müdürü. Benle muhatap olacaksın.
Ben de il, il başkanıyım.
Geleceksin kafana göre iş yapıyorsun. Provokasyon yapacak adamları, taş atacak adamları ayırın o zaman.
Kafama göre yapacağım tabii. Benim muhatabım İl Emniyet Müdürü.
Hayır.
Burada basın açıklaması yapacaksan basın açıklaması yap.
Bunu yapıyoruz.
Başka bir şey yapıyorsun sen.
Müdahale etmeyeceksin.
Başka bir şey hayır.
Orada ne demek müdahale etmeyeceksin?
Etmeyeceksin.
Ne demek etmeyeceğim?
Burada şu anda bile yol kapatıyorsun, şu anda müdahale edersin.
Bunun sebebi sizsiniz. Bu yolu sen kapatıyorsun.
Ederim ben sana.
Hayır.
Sen
Sen sen kapatıyorsun.
Hayır.
kapatıyorsun şu an.
Evet.
Beni benle bahsediyorsun, senle uğraşıyorum.
Hayır. Kitleye müdahale,
Bak orada. Bir dakika.
Gel diye seninle uğraşıyorum.
kitleye müdahale, kitleye müdahale edersen.
Basın açıklaması yapacak grup burada.
Ya hayır.
Oraya müdahale etmiyorum.
Yapacaksanız yapın basın açıklaması.
Bakın girip kitle, hayır, ayrı ayrı grup değil.
Ayrı grup var orada. Ayrı grup orada. O zaman senin
Elle yüzleri kapalı, ben kabul
Hepsi bizim kitlemize dahil.
oradaysa oraya alacak.
etmiyorum öyle bak.
Hepsi bizim kitlemize dahil.
Adam kapşonunu kapatmış, elinde Apopost dedi.
Basın açıklaması yapacaksan orada yapacaksın.
Yapacaksan orada yapacaksın.
Tamam, bunu bunu bizim açıklamamızdan sonra yapacaksın.
Ne zaman?
Hayır, siz yapın açıklamanızı. Ya, tamam, bizim işimize de karışmayın.
Tamam.
Onu yapacaksın.
Hayır.
Ben senden talimat almıyorum.
Siz bakın. Hayır.
Bakın daha çok gerilecek ortam.
Ben de senden Yok yok.
Söyleyeyim.
Ger, geril, geriliyorsa, geriliyorsa mesul, mesuliyet bize ait değil.
Orada yüzleri kapalı, ellerinde taşlı adamlara müsaade etmeyeceksin.
Hayır.
Mesuliyet bize ait değil.
Etmeyeceksin.
Mesuliyet provokasyona zemin hazırlayan İl Emniyet Müdürlüğü'dür.
Arkadaşım sana kaç kere söyledim.
Sen
Ne demek? Ben de elimde
Tabii ki
basın açıklaması...
müdürlüğüne görevli personelim,
Sen
İl Emniyet Müdürlüğü'dür tabii
tamam mı?
bir dakika.
ki.
Basın açıklaması yapacaksanız yapın, yapmayacaksanız ben gereğini yapacağım.
O genci, o genç gelmeden, o genç gelmeden burada basın açıklaması yapmayın.
Sen yap, ona sen karışamazsın.
Hayır, o genç gelecek buraya.
Ben seninle bu konuda pazarlık yapacak değilim.
Ben de sizinle pazarlık yapıyorum.
Tamam, polise görevini öğretme.
Hayır.
Git yapacağın işi yap,
Siz de bize
Sen işine bak kardeşim hadi.
yapmayacaksan yapma.
görevinizi öğretin.
Tamam git o zaman.
Provokasyona zemin hazırlamayın.
Sen hazırlıyorsun provokasyonu sen.
Provokasyonu sen hazırlıyorsun.
O genç gelecek.
Basın açıklama yapma hakkınız var. Şu an itibariyle yolu kapatıyorsunuz. Yaptığınız kanunsuz gösteri, kanunsuz gösterinin sonucunda ne olması gerekiyorsa ne olacak.
O genç gelmeden basın açıklaması yapmıyor.
Sizi son kez uyarıyorum. Şu an yolu kapatıyorsunuz. Yaptığınız kanunsuz gösteri, yolu kapatamazsınız.
Üç yıldır Türkiye sınırları içerisinde eğitilerek Rojava'daki Kürtlerin kazanımlarına saldıran çeteler artık sınıra yığılarak Türkiye tarafından sınırlarını yapmaya devam et, saldırılarını yapmaya devam etmektedir. Bir yandan çetelere karşı olduğunu açıklayan devlet erkanı kamuoyunu yanıltmaya çalışırken diğer yandan DAEŞ çeteleriyle ortaklığını saklamaya da gerek duymadan açıkça Kürtlere yapılan katliama ortak olmuştur. Kuramıyorum.
Bulamazsın ki. Sen valiye eşdeğer gönderiyorsun kendine kardeşim.
Çünkü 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 konuşmayı bil, eşdeğer değilim. Ben validen ben validen daha üstünüm.
Sen ne zannediyorsun kendini?
Ya tamam, tamam başkan, tamam.
Sen ne? Ya yürü git kardeşim.
Validen daha üstünüm.
Sen hangi kafayla geliyorsun?
Basın, tamam.
Başka?
Basın açıklaması bitti, tamam. Ya
Devletin bürokratı gelmiş bana bana.
sen gerek yok, tamam. Basın açıklaması bitti, lütfen dağılın.
Tamam, kimse kalmasın. Başka bir kez. Bir kez.